yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan beş Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa doksan beş etkinlikte yaptığınız gibi soğuk günlerde ellerinizi birbirine sürterek ısıtabilirsiniz. Deneyler sonunda sürtme sırasında kinetik enerjinin bir kısmının ısıya dönüştü çıkarımını yapabilirsiniz. Günümüzde kullanılan tüm mekanik cihazlarda sürtünme kuvvetinin etkisini azaltmaya yönelik teknikler geliştirilmiştir, geliştirilmektedir. Örneğin cihazlar yağlanarak cihazlardaki sürtünmenin etkisi azaltılır. Çünkü mekanik cihazlarda harcanan yakıt enerjisinin bir bölümü sürtünmeden dolayı ısıya dönüşmektedir. Bu da cihaz veriminin düşmesi demektir. Sizce neden hava ve su taşıtlarının arka ve ön kısımları düz, geniş bir yüzey şeklinde yapılmaz? Düz yapılmasının ne sakıncası olduğunu açıklayınız. Cevap, hava ve su taşıtlarının arka ve ön kısımları düz ve geniş yapılırsa, bu durum hava ve su direncini artırır, bu da taşıtların daha fazla enerji harcamasına ve hızlarının düşmesine neden olur. Aerodinamik ve hidrodinamik şekiller, direnci azaltarak enerji verimliliği ve hızı artırır. Birinci aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Hangilerinde iş yapılıp yapılmadığını belirleyiniz. Bunu, görsellerin altındaki noktalı yerlere nedeniyle birlikte kısaca yazınız. Cevap: yedinci Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.